Ya deli misin sen? Yarım saat önce kıvranıyordun şurada.
Ya kramptı demek ki, geçti bitti ya.
Sen doktor gelecek, ayıp olmaz mı?
Doktorla alay eder gibi. Hem ne olursa olsun gelince seni muayene etmeli. Şöyle rahat rahat otur bakayım.
Ha, doktor gel.
Ya bir şeyim yok diyorum size ya. İnanmıyor musunuz ya?
Koskoca doktora rezil olamam ben. Hadi yatağa, hadi yatağa, hadi yatağa. Hadi Cango sen de.
Hayret bir şey ya.
Hadi hadi siz gidin, ben kapıyı açarım.
Gel.
Gel. Ben kapıyı açarım, hadi gidin. Ha buyurun doktor, buyurun.
E, ne yapacağız peki şimdi? Nereden para bulacağız?
Kız yok mu sende?
E, yok. Ercan'ın okul masrafları sarstı bu ay bizi. Sende de mi yok?
Para yok ama ben bulurum. Nereden bulacağımı çok iyi biliyorum.
Nereden?
Nereden olacak kız? Saffet'ten.
Saffet'ten mi?
Evet.
Anneciğim daha yeni aldık nafakayı.
Aa, olsun kız, para yok. Aa, çocuğun babası değil mi? Verecek.
Peki nasıl alacağız?
<laughs> Sen orasını bana bırak, ben bilirim.
Burası ağrıyor mu?
Ha, evet evet orası da diyordu demin.
Peki bu zaman zaman gelen bir ağrı mı yoksa her zaman mı ağrıyor?
Zaman zaman. Zaten öbür türlü olsaydı haberimiz olurdu.
Ağrılar yeni mi başladı?
Evet, şiddetli olarak bugün başladı.
E, durumu ciddi mi doktor bey?
Pek öyle ciddi bir şey görünmüyor ama ciddi bir şey de olsa siz orada öyle durarak ona yardım edemezsiniz.
Aa, üstüme iyilik sağlık. Ayol bize resmen gidin diyor herif.
Bana bakın hanımefendi.
Ha.
Ben burada hastaya teşhis koymaya çalışıyorum. Tepemde carcar edip işime mani olmayın.
Bana bak, iki saattir, iki saattir teşhis koymaya çalışıyorsun. Bir sonuca ulaşamadın. Hala beceremedin. Ne biçim doktorsun sen?
Doktor bey siz bakmayın, devam edin lütfen.
Kalk. Bana bak kadın. Kes benimle hırlaşmayı yoksa tepemin tası atacak.
O hırlayan köpek doktor bey.
Maşallah. Sahibine de pek düşkün.
Doktor. Doktor. Biraz evvel sen ne demek istedin söylesene bakayım.
Tamam Dürdane Hanım, yanlış söyledi işte.
Yok yok. Ha köpek hırlamış ha sen demek istedin. Terbiyesiz ayol mu? Ha!
Hanımefendi, susun da işimi bitireyim.
Ben seni kollarını tutup işine engel mi oluyorum? İster muayene edersin, ister de defolup gidersin. Anladın mı?
Ne bu kardeşim be, ne bu be? Biri oradan vıdı vıdı eder, biri oradan havlayıp durur. Muayeneye mi geldik, hayvanat bahçesine mi geldik belli değil. Bana bakın, bir daha beni sakın çağırmayın, tamam mı?
Teessüf ederim size Dürdane Hanım yani.
Aa, bana niye teessüf ediyorsun ayol? O deli doktora etsen teessüf.
Sizin yüzünüzden Rafet'in hastalığının nedenini öğrenemedik.
Ha yani sanki o anladı da anlamak bize kaldı. Ayol bir şey bulamadığı için, bir şey anlamadığı için defolup gitti.
Tamam tamam, merak edecek bir şey yok. Demek ki öylesine bir ağrıymış, geldi gitti işte.
Ha, demek deli doktorun günahını almışız. Adamın eli efsunluymuş, dokunur dokundurmaz iyileştirdi seni.
Yarın gideceğiz, çatır çatır alacağız Saffet'ten parayı.
Anneanne, o çatır çatır alacağımız paralardan benim hesabıma da bir şey düşecek mi?
E bir şey düşüneceğiz elbet.
Onu bunu bilmem. Bana bir futbol topu, bir tane de Walkman alacaksınız.
Oğlum daha yeni almıştık sana Walkman. Ne yaptın onu?
Bozuldu. Ne var ne yok diye içini açtım. Kapattığımda çalışmıyordu. Çok dandik yapıyorlar bu Walkman'leri ya.
Allah'ım sen bana sabır ver. Anne ya Saffet para vermezse?
Vermezse alimallah rezil ederim onu vallahi.
Ben de.
Merak etme sen kızım. Ben kaçın kurrasıyım. Allem kallem eder söke söke alırım ben ondan parayı.
Anne ya ayıp olmaz değil mi?
Aa, niye ayıp olsun kız? En tabii hakkımız.
Değil mi? Tabii ya.
Geçmiş olsun Rafet Bey.
Niye ki?
E dün çağırmışsınız doktoru, mesele nedir?
Yok, önemli bir şey yok canım.
Yok.
Olsun be ya, ben yapayım vazifemi. Diyeyim geçmiş olsunumu.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsunuz bittiyse biz gidelim artık.
Ne be Rafet Bey, duymuşum boşanma işini Dürdane teyzeden.
İyi etmişsin Üsmen.
İnanasın çok üzüldüm be ya. Ama kabahat sendedir. Vurmamışsın zamanında karının ağzına tokatçığını, tepmemişsin böğrüne tekmeciğini. E karı azıttırmıştır tabiatını.
Ne diyorsun sen ya?
E işte sorarım sana be ya, yapabileceğimiz bir şey var mı diye.
Yok canım, sağ ol, kalsın kalsın.
E tabi be ya, üzmeyesin böyle küfteden işlere kafacağızını. Sana kız mı yok ya? Elini sallasan elini saçını sallasan tellisi.
Sağ olasın Hüsmen Ağa, çok teşekkür ederim, sağ ol.
Hadi hadi.
Bir de bunu. Saffet ya, senden son kez bir şey rica edeceğim. Benim için Aysu'yla bir kez daha konuşur musun? Beni affetsin lütfen.
Peki konuşacağım. Tamam.
Aslan arkadaşım benim be. Bu sayede belki yuvamız kurtulur he.
Yuvanı değil de ben kendimi senden nasıl kurtaracağım onu düşünüyorum biliyor musun?
Hadi oğlum anlatsana.
Ee, oğlum sen bu Aysu'yu unut. Bu kadından sana fayda yok.
O da nereden çıktı şimdi?
Bugün çalıştığı yere gittim. Ee, nasıl anlatayım ee, şeydi.
Neydi?
Şey, e, bir adamla gayet samimiydi.
Ne?
Toparlan be oğlum.
Olsun, ben yine de boşanmak istemiyorum. Boşanmamak için her şeyi yapacağım.
Boş ver, unut.
Unutmayacağım. Mümkünse elimden gelen her şeyi yapacağım.
Sen bilirsin ama bir an önce toparlan çünkü bir yığın iş bizi bekliyor.
İş mi?
Evet iş. Şimdi iyi dinle. Güney Afrikalı bir futbolcu İstanbul'a gelmiş. Saat üçte olacağının istihbaratını aldık.
Ee?
E'si sen de orada olacaksın saat üçte ve Yima'nın fotoğraflarını çekeceksin. Transferle ilgili birkaç da soru sorarsın, tamam mı?
Tamam.
Bana bak. Eğer bu işi başarabilirsek diğer gazeteleri atlatmış oluruz. Çünkü diğerlerinin saat üçte Yima otelinde olacağından haberleri yok. İş anlaşıldı değil mi? Tamam.
Anlaşıldı, anlaşıldı.
Hadi be oğlum toparlan hadi be. Bir adamla gayet samimiydi. Boş ver unut gitsin şunu ya.
Kolay gelsin.
Oo, Rafet hoş adam. Hoş geldin. Hangi rüzgar attı seni?
Değişim rüzgarı.
Ne? Değişimin rüzgarı mı?
Ya Melih, senden bir şey rica edeceğim. Yapar mısın?
Ah, bilirsin senin için yapamayacağım şey yoktur.
Ee, beni biraz değiştirebilir misin? Şöyle makyajla, bıyık falan takıp.
Ayol kolay. Kalk kız. Otur şuraya. Hemen iki dakikada. Kalk kalk kalk. Bitti zaten. Kalk. Aa, otur şöyle. Hı.
Ay, kusura bakmayın kızlar.